Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hibritleşme ve molekül geometrisi konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Bu soru çözümlerini Aydın Yayınları'ndan toparladım. İyi sorular seçtiğimi düşünüyorum. Hadi kolay gelsin, başlayalım artık. Bir molekül ile ilgili V S P R gösterimi A X iki E iki şeklindedir. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı sekizdir. Bilgileri veriliyor. Buna göre bu molekül aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Yapacağımız şey her birinin molekül şeklini, e, molekül e, geometrisini açmak. Bu arada şu çıkmayanları da yazmış olalım. E, karbondioksiti hemen açıyorum. Artık karbondioksiti açacak durumda herkes. Şuradaki değerlik elektronlarını da unutmayalım. Şimdi buraya baktığımda A X iki E iki olmaz. Ne olur? A X iki olur. Çünkü karbon atomuna bakıyorum. Merkez atoma bakıyorum. O zaman bu aradığım şık değil. B şıkkına bakıyorum. E, su molekül formülünün benzeri bu zaten. Çünkü altı A grubunda. Buraya dikkat ederseniz A X iki E ikiyi karşılıyor. Fakat ortaklanmamış elektron çifti sayısı sekiz demiş. Bizim ise iki. O zaman bu da değil aradığım şık. şık. Ee, C şıkkına bakıyorum. Berilyum hidrür. iki A grubunda olduğu için iki tane e, hidrojenle bağ yapar. E, A X ikidir bunun e, V S P R gösterimi. E, bu da karşılamadı istediğimiz e, e, konuyla uyumlu değil. E, Denizli'ye bakıyorum. O F iki oksijen merkez atomda biliyorsunuz ki e, altı A grubu gibi, yani hidrojen sülfür gibi bağ yapısı. Burada molekülü doğru yazarsanız ve tam yazarsanız, özellikle öğrencilerde bu noktaları koymak konusunda çok tembeller. Tabii ki siz öyle değilsiniz veya olmayın. Bunları tam koyarsanız soruyu doğru bulabiliriz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz çift ortaklanmamış elektron var. V S P R gösterimi A X iki, e, şuradaki iki çift elektronu da E iki diye gösteriyoruz. Yani aradığım şık Denizli. İkinci sorumuza bakıyorum. E, X sekiz Y dokuz. Artık sekiz olduğunda altı A grubu, dokuz olduğunda yedi A grubu olduğunu artık biliyorum ya da açarak bulabilirsiniz. Ama on ikinci sınıfta artık bunlarda sorun yaşadığınızı düşünmüyorum. E, bu bir bağ yapar. altı A grubu iki bağ yapar. Nereden biliyorum? sekize kaç varsa o kadar bağ yapar veya yarı dolu orbital sayısı iki tanedir. O yüzden iki bağ yapar altı A grubu. yedi A grubunun bir tanedir. O nedenle bir bağ yapar. Peki bu bileşiği yazmaya çalışırsak X altı A grubunda olduğuna göre iki tane tek elektronu var. Ee, diğerleri çiftleşmiş elektronlar. X'in karşısına Y, şunun karşısına da Y yazacağız. Yani biraz önce yazdığımız aslında O F ikinin benzerini yazmış oluyoruz. Şöyle. E, merkez atomun hibritleşme türü S P küptür demiş. Merkez atoma bakıyorum X. Kaç tane doğrultusu var? Her elektron çifti bir doğrultu kabul ediliyordu. bir, iki doğrultu, bağlı atomlarda doğrultu kabul ediyordu. üç, dört. Yani dört doğrultusu var. dört doğrultusu varsa dört doğrultu demek üstlerin toplamı dört tane olması gerekiyor demek hibritleşme olarak ifade ettiğimizde. S P küp merkez atomun hibritleşme türü, bu doğru. Ee, bir molekülünde ortaklanmamış değerlik elektron çifti sayısı ikidir demiş. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın bu tip sorularda şuna çok dikkat edin. Moleküldeki demiş, hepsini sayacaksınız. Mer-, e, merkez atom veya hibritleşmiş atom gibi bir şey söylerse o zaman sadece, e, X'e bakacaktık. Molekül geometrisi kırık doğru. altı A grubu kırık doğrudur. Yani şu şekilde bir, e, şekli vardır. V S P R gösterimi hemen yapalım. E, A, X iki, E iki. Evet. Merkez atomun elektron dizilimi. Şimdi merkez atomda üç tane hibritleşme, şey, e, pardon, S P küp hibritleşmesi yapıyor dedik. Ya o zaman S P küp şurada iki tane elektron, şurada iki tane elektron, şurada birer tane yarı dolu elektronları var. Bu birer elektronun karşısına, e, tek bağ yapan diğer atom gelecek ve, e, molekülü tamamlayacak. Dolayısıyla bunlar doğrudur diyoruz. Ee, üçüncü soruda karbondioksit ve C iki H ikinin birer molekülleri için yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi size böyle bir şey verildiğinde ilk yapacağımız şey bunların Lewis'lerini çizmek. Karbondioksit hemen çiziyorum. bir, iki, üç, dört noktaları koyduğumda oktetini tamamlamış oldu. Asetileni çiziyorum. Asetilen de bu şekilde. Sigma ve pi bağ sayıları eşittir demiş. Şimdi burada bir, iki. iki tane sigma.
iki tane pi var. Buna bakıyorum. bir, iki, üç. üç sigma, iki tane pi var. bir, bir ve iki. O zaman bir yanlış. Merkez atomları S P hibritleşmesi yapmıştır. Sigma bağ sayısı kadar hibritleşme değil mi? S P. Yani iki tane sigma bağı olduğuna göre S P. Buna bakıyorum merkez atomuna iki tane sigma bağı var. S P yapmış. O zaman bu ortak. Apolardır. Merkez atomunun ortaklanmamış değerli, değerlik elektronu var mı? Yok. Burada var mı? Burada da yok. O zaman moleküller apolardır. Yani iki ve üç doğru cevap. Ee, gelelim dördüncü sorumuza. Apolar X O iki molekülü, şöyle gösterelim. X O iki molekülü iki sigma iki pi bağı içerdiğine göre, şimdi iki sigma iki pi bağı içerdiğine göre, şimdi X merkezde iki tane e, az bağ yapanı merkeze, e, pardon, e, çok bağ yapan merkeze, e, sayısı, atom sayısı çok olan çevreye konur demiştik. Oksijen iki tane. iki sigma bir, iki. iki tane pi bir, iki. Demek ki böyle bir yapısı var. Şöyle oksijenle olduğuna göre de bunları tamamlayalım. Geometrik yapısı doğrusaldır. Evet. E, merkez atomun değerlik elektron sayısı altıdır. Merkez atoma bakıyorum. E, bir, iki, üç, dört. dört bağ yapmış. Ortaklanmamış da elektron çifti yok. O zaman altı değil dörttür. Merkez atomu S P hibritleşmesi yapmıştır diyor. S P hibritleşmesi, e, sigma bağları birer tane veya şu, e, doğrultularına bakabilirsiniz. iki doğrultu var, o zaman S P. üç doğrultu olsaydı S P kare şeklinde hibritleşme türünden bahsedebiliyorduk. E, beşinci sorumuzda yukarıda verilen moleküldeki toplam sigma bağı sayısı ve bir iki üç numaralı numaraları ile belirtilen karbon atomlarının sırasıyla hibritleşme türü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi e, şöyle yaptıkları e, bağlardan bunları bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz? Önce sigma bağ sayısını bulalım. Sigma bağ sayısı düz zincirli atomlarda atom sayısı eksi birdi. Sayıyorum atomları: bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on iki. E, on iki eksi bir, on bir sigma bağı var.
Ee, birinci karbon atomu üç tane e, üçlü bağ yapmış. Yani iki tane pi bağı yapmış. Şimdi burada birinci ve iki, yanındaki karbon atomunun bağ yapısına baktığımız zaman birbirinin aynısı. E, iki doğrultu var. O zaman S P diyebilirim ben buna. Veya iki tane pi bağı yapmış. iki pi bağı yapan S P hibritleşmesi. Oradan da bulabilirsiniz. E, ikinci karbon olarak bunu istemiş. Şimdi şunu açmayı düşünün hemen. bir, iki diye bu şekilde açarsanız bir, iki, üç, dört tane doğrultu olduğunu görürsünüz. dört doğrultu olduğu zaman S P küp hibritleşmesi yapar. Sonra e, buraya geldik. Bunu da açalım. Şöyle hidrojen şurada olsun. Şuradaki hidrojeni de şöyle açabilirsiniz. Şimdi şuraya baktığımda bir, iki, üç doğrultu var. üç doğrultu olduğunda S P kare üstlerinin toplamı veya üç tane sigma bağı yaptığını görebiliyorsunuz. üç sigma bağı yaparsa üstlerin toplamı sigma bağına eşit olacaktı. S P kare yapacak. O zaman aradığım şık B ile E arasında hibritleşmelere baktığımda Edirne doğru cevap diyorum. Amonyak ve su tanecikleri ile ilgili top, e, yargılarından hangileri doğrudur? Hemen amonyak ve su taneciğini çiziyorum. Suyu da çiziyorum. Artık on ikinci sınıfta bunun için tek tek atom numaralarını bulmanıza gerek yok. Sizlerin yapacağı en önemli yatırım periyodik tabloda ilk yirminin yerlerini çok iyi bilmektir. Yani azot denildiği zaman hemen beş A buradan bulmadan, oksijen denildiğinde bunun altı A'da olduğunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi beş A'daysa son katmanında beş elektron var, altı A'daysa altı elektron var. Lewis'lerini yazdığımızda da bu şekilde bir e, geometri ortaya çıkıyor. Hangileri doğrudur demiş. Toplam elektron sayıları aynıdır. Şimdi elektronları e, sayalım. iki, dört, altı, sekiz. sekiz elektron burada var. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz de burada var. Evet, aynıdır. Merkez atomların hibrit türü S P küptür. Hemen doğrultularını sayıyorum. bir doğrultu, iki, üç, dört. Yani S P küp. üç doğrultu varsa, burada şey dört doğrultu varsa buna bakıyorum. Yani oksijene bir doğrultu, iki doğrultu, üç ve dört. Bunun da dört doğrultusu var. O zaman S P küp hibritleşmesi ikisi de yapmıştır. Geometrik şekilleri üçgen piramit, piramittir. Amonyak molekülü üçgen piramit. E, su molekülü kırık doğru.
Pardon, şıkkı da bulalım o zaman. Bolu aradığımız şık. Şimdi sizden e, videoyu kapatıp soruyu çözmenizi rica edeceğim. Sonra birlikte devam ederiz. E, yukarıda verilen moleküllerdeki kovalent bağlardan hangilerinin oluşumu sırasında S P orbitallerin örtüşmesi gözlenir? Şimdi S P olması için e, molekülde mesela S orbitali hidrojen, e, hidrojeni düşündüğümde hidrojen bir S üzeri bir. Doğal olarak hidrojenlilerde S kesin var. E, mesela şu H ikiye baktığımda S, S çünkü ikisi de hidrojenden oluşuyor. Bu aradığım şık değil. Peki azota bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P, e, dört, üç. Şimdi burada şunlar yarı dolu P. E, öbür azotta da P yarı dolu. Demek ki bu P P e, orbitalleri örtüşmüş. Diğerine bakıyorum. Hidrojenle klor. Şimdi klor yedi A grubunda. E, yedi A grubunda klor ya da flor herhangi birini açabiliriz. İkisi de aynı sonucu verir. İsterseniz floru açalım veya klor yazdık, kloru açalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P beş. Ee, şimdi buna baktığımız zaman eksik olan yani yarı dolu orbitali ki nerede var? P'de var. Demek ki klor P orbitali ile karşısına bir hidrojen gelecek. O da S orbitali ile örtüşecek. Yani e, P ve S burada tamam veya S ve P desek aynı şey. E, aynı olay H F için de geçerli. S P hibritleşmesi onda da var. Yani bir dört diyeceğiz o zaman. O zaman Denizli doğru cevabımız. Evet arkadaşlar, e, V S P R gösterimi A X üç E şeklinde olan bir molekül için. Şimdi bu hangi grubu bize hatırlatıyor? Ee, yani şunu yazalım isterseniz, oradan grubu bulacağınızı düşünüyorum. Mesela A var merkez atom, üç tane e, X varmış, iki tane de nokta varmış. Kime benziyor bu? Amonyağa benziyor değil mi? Ee, yani beş A grubunu temsil ediyor. Polar bir moleküldür. Evet, merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti var. Polardır. Molekül geometrisi düzgün dört yüzlüdür. Hayır, üçgen piramittir. Merkez atomu oktedini tamamlamıştır. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oktedini tamamlamıştır. Demek ki bir ve üç doğru cevap.
Evet sevgili arkadaşlar, umarım size faydalı olabilmişimdir. Ee, bir işe yaradıysam e, lütfen beğen butonuna basın. Ee, bu şekilde bana destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.